Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber VPN'siz ve DNS'siz Discord'a nasıl girilir bunu göstereceğim. Herhangi bir bilgisayarda kasma, mining, virüs gibi şeyler hiçbir şey olmayacak. Tertemiz Discord'unuza gireceksiniz. Bunun sebebi Türkiye'nin Discord'a attığı banı biz kaldırıyoruz ve tekrardan Discord'a giriyoruz. Neyse hemen videoya geçelim arkadaşlar. İlk olarak denetim masasına giriyoruz arkadaşlar. Ağ ve internet, ağ paylaşım merkezi. Bakın en üsttekine basıyorum, yeşil yazı olan. Ve Ethernet'e basıyoruz. Özelliklere geliyoruz. Burada arkadaşlar internet protokolü sürüm sizde kapalıysa açın ve girin içine. Burada sizde bu şekilde olacak. Aşağıdaki DNS sunucu adreslerini kullana basıyoruz. Buraya 1 boşluk 1 boşluk 1 boşluk 1 yapıyoruz. Ve alta gelip 1 boşluk 0 boşluk 0 boşluk 1. Aynen bu şekilde yapıyoruz ve tamam diyoruz. Bir daha tamam ve kapat diyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Ve sonra arkadaşlar yine ayarlara giriyoruz. Ağ ve internet, Ethernet'e basıyoruz. Sizde normal Wi-Fi olarak da çıkabilir ağ olarak. Oradan da girebilirsiniz. Yani Ethernet'e girseniz de oluyor diye biliyorum. Ethernet. Sonra arkadaşlar bakın burada geldi gördüğünüz gibi şurada. Buraya arkadaşlar düzenleye basıyoruz. Bakın bunları buradan da girebiliyorsunuz ama biz oradan girmeyi daha çok tercih ediyoruz. Bunları girdikten sonra sizde buralar kapalı olabilir arkadaşlar. Şu HTTPS üzerine DNS'e basıyoruz. Açık otomatik şablon diyorsunuz. Burada bakın linki çıkıyor DNS'in. Ve buradan da açık otomatik şablon ve buranın da DNS'i çıkıyor. 1001 oluyor burası, işte 10001 açık bir otomatik şablon. Yine linki çıkıyor. Kaydet diyoruz ve işimiz bitiyor. Evet arkadaşlar, kapattıktan sonra size vereceğim dosyayı indirmeniz lazım. Şöyle hemen gelelim. Arkadaşlar içinde mining, trojan, virüs hiçbir şey yoktur. İsterseniz içine girip kodlamasına bakabilirsiniz. Attığım linkten buraya geliyorsunuz. Bakın sağda Reels GoodByeDPI yazıyor. Buna basıyorsunuz. Buradan geliyorsunuz ve şunu indiriyorsunuz. Bakın şu en üsttekini indiriyorsunuz. Bakın bastınız ve indirildi. Bu kadar. Ben üçüncü kere indiriyorum büyük ihtimal. Ve bitiyor işimiz. Sonra dosya buraya geliyor. Dosya sağ tık. Klasörü ayıkla. Benim buraya ayıklanacak. Aynen. Bununla işimiz bitti arkadaşlar. Şimdiki işimiz şunla. Buna geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın servis install DNS Redir Türkiye yazıyor bakın. DNS Redir Türkiye. Bak şu. Bunu arkadaşlar geliyorsunuz sağ tık. Yönetici olarak çalıştır. Bakın böyle bir şey geliyor. Ek bilgiye basıyorsunuz. Yine de çalıştır.
Kabul ediyoruz ve burada arkadaşlar Enter'a basmanız yetiyor ve DNS çalışıyor artık. Bu kadar arkadaşlar. Bunu yani şu şekilde yapmayın sakın. Bunu buradan alıp başka bir yere koyup çalıştırmaya çalışmayın, yoksa çalışmaz. Çünkü buradakileri de kullanıyor bu dosya. Yazılım bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şuradan Discord'a giriyoruz. Ve Discord'umuza girdik arkadaşlar. Şöyle hatta bir sunucuya girmeye çalışalım. Şöyle direkt Minecraft yazalım. Enter. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir şekilde de çalışıyor yani. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kanalımızda yeni ilk videom oluyor bu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.